Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Duygu Ergün. Bugünkü konumuz <laughs>
Ben!
kuzenim Sena. KUZENİMLE challenge yapacağız. Birbirimizin saçını keseceğiz, makyaj yapacağız ve bu arada sohbet edeceğiz. Biz ne yapalım? Başlayalım mı?
Başlayalım o zaman.
Hadi dayımın kızı başlayalım.
Hadi. <laughs> O zaman ilk önce makyaj videomuzla başlayalım.
Evet başlayalım. Sen yapmışsın zaten.
Neutrogena'nın besleyici kremimiz var arkadaşlar.
Hadi bakalım anneciğim.
Hadi hop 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 pıt pıt. Taze anne makyajı.
Evet.
Taze anne makyajını yaptık. Kuzen makyajımız bu da.
Bu kuzen makyajı.
Yukarı yukarı yapıyoruz.
Bakalım kuzenim benden iyi yapabiliyor mu?
Ben hep iyiyimdir. <laughs> Sonra neymiş bu? Yine Maybelline New York'un.
Ben yine yedireyim de. Hı.
<laughs> Şöyle. Dur kanka. Şöyle. Hop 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 hop.
Pıt pıt Sena.
Pıt pıt. Ben de ikizler gibi pıt pıt hareketleri yapıyorum. Şöyle koyalım.
Evet Senacığım.
Bismillah.
Benim neyim oluyorsun anlat bakalım. Nereden kuzenimsin? Gerçi söyledim ama.
Ben Duygu'nun dayısının kızıyım arkadaşlar. Biz halı dayı çocuklarıyız.
Evet. Evet. Aramızda kaç yaş fark var?
5. Ama ben ondan büyük duruyorum. <laughs>
Yok artık daha neler. Bayağı vakit geçirmişliğimiz vardır. Sena bayağı benim peşimde koşardı.
Evet.
Mesajlar atardı. <laughs> Hatırlıyor musun?
Evet. Öncelerin fame'i.
<laughs> Ay, çok eğlenceli vakit geçirdiğim.
Tamam. Concealer'ımız arkadaşlar. Pıt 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 pıt.
Şey dermişim, gözüm fırlıyormuş orada.
<laughs>
<laughs> Pıt pıt yaparken.
Şuralarda sivilceleri var.
Hı hı.
Onları da kameradan gözükmüyor ama ben görüyorum.
Hamilelik sivilcesi. Yoksa asla. Genelde el kullanıyoruz.
<laughs> Doğallık her zaman önemli.
Dokunuşlar.
Ah, son dokunuş.
Beni benden alıyorsun Senacığım. Maşallah.
Tatlım.
Hmm.
Tamam, uyuyacak şimdi. O zaman göz makyajımıza geçelim.
Hadi bakalım.
İlk önce göz kapaklarımızı eşitliyoruz. Göz kapakları eşitlenmez. <laughs> Arkadaşlar farkında mısınız? Hamilelik çoğu insanı çirkinleştiriyor ama bu kız.
Ben bir güzelleştim değil mi?
Bu bir sanki bir güzelleşti.
Niye acaba ya?
İkizler yaralı.
Değil mi? İki tane birden taşıyınca ekstra bir güzellik geldi.
<laughs>
Evet.
Hangi renkleri kullanalım? Ben diyorum ki sürpriz olsun. <laughs>
Ay, bu iyiydi. <laughs> İnşallah bana yakışan renkler olur. Tatlım bana da sürpriz oluyor bu arada.
Sana her şey yakışıyor diyorsun.
Thanks.
<laughs> Şımarma videodayız yoksa bu kadar övmem. <laughs>
Thanks baby Su. Evet. Bayağı bir karıştırıyorsun herhalde.
Evet.
Meçliyorsun.
Evet, çok terimimi bilmem ben.
Biz bilmezdik kardeş.
<laughs> Dünya güzeli. <laughs>
Dışarıdaki sesi duyuyor musunuz arkadaşlar?
Duyuyor gibiyim.
<laughs> Birileri durmadan çalışıyor. Aman tanrım, bayıldım.
<laughs>
<laughs> Uykum geldi. Evet. En çok neyi seversin?
Evet.
Nelerden hoşlanırsın? Anlat bakalım.
En çok neleri severim, nelerden hoşlanırım? Ben genellikle yatmaya bayılan bir insanım. Bana hiçbir iş vermeyin, sadece yatayım. Onun dışında kitap okumaya bayılırım. Özellikle psikoloji.
En son ne okudun mesela?
İyi hissetmek, George Orwell. Ay hayır, o George Orwell'ın hayvan çiftliğiydi. <laughs> Pardon. Burayı kesiyoruz.
<laughs> Kesmiyoruz, kalıyor. <laughs>
<laughs> Beğendin mi renk tonlarını?
Bilmiyorum, şu an bakamıyorum. Bakayım. Güzel. Gayet başarılı bence.
Başarılı çünkü ben yaptım.
Güzel.
Kaşlarım boyuyor.
Evet. Boyama kaşlarımı ya.
Tamam.
Ben doğal seviyorum.
Tamam. Tamam.
Brocum.
Tamam. Saçlar sarı ama doğal seviyor.
Evet. Saçlar asla sarıdan vazgeçmiyoruz. O biraz yoğun. Evet, uçuşuyor. <laughs>
Damla Biliç'ten neyim eksik? <laughs> Ben ondan daha güzelim ve estetiksizim. <laughs> Balık yap.
YouTube'umun bağrında beni yerden yere şey yettirme şimdi.
<laughs> Damla Biliç kimdir?
Tabii. İsim vermiyorum.
Sallıyorum. Hadi bakayım. Sallıyorum. <laughs>
Eğer bu videoyu görürse tabii.
Bu videoyu görürse estetiksiz gelsin, öyle konuşalım.
Ay. Estetiğin yoktu değil mi?
Hayır. Ama yaptıracağım.
Bende de yok.
Niye yaptırmıyorum? Çünkü param yok. <laughs>
Parası olsa.
Şu üst dudağım şöyle olmuştu.
<laughs> Neler neler. Yok be, güzel olmaz. Böyle daha güzel. Gayet iyi bence. Tabii dudak dokunuşları önemli.
Evet.
Onun içinde pek fazla yok da. Farmasi. O da olabilir.
Olur mu?
Ha, olur.
Yapalım.
Hadi bakalım anneciğim.
Diyor'un işte adını söyleyemedim. Aşağı bakıyoruz.
Sormak istediğin sorular varsa sorabilirsin Senacığım. <laughs> Yoksa unuttun mu?
Hayır, unutmadım.
<laughs>
Ne yapalım? Birbirimizi ne kadar tanıyoruz?
Evet, ne kadar tanıyoruz?
Tanıyor muyuz?
Yani tanıyoruz. Az buçuk nelerden hoşlandığımızı, nelerden hoşlanmadığımızı biliyoruz. Ben mesela yalandan hiç haz etmiyorum, hoşlanmıyorum.
Peki ben neyden haz etmem?
Sen de herhalde iki yüzlülükten falan yani. Hemen bir müziği sokalım.
İki yüzlüler! İki yüzlüler!
İki. <laughs> Arkamdan konuşun iki yüzlüler.
Şu.
Devam edelim. Evet. Şey dermişim, fırtına öncesi sessizlik.
Tamam.
Oldu mu?
Evet. Balık gözlüm benim.
<laughs> Evet. Açıl susam, açıl. Bu rengi de çok seviyorum. Güzel.
Farklı bir makyajımız olsun dedik. Taze anne makyajından çıkalım.
Hı hı.
Nişantaşı makyajı yapıyoruz. <laughs>
Gözlerin görüyor değil mi?
Astigmatım var ama görüyorum.
Hı hı.
Yapın benden uzaklaşma.
<laughs> Geliyoruz.
Hı hı.
Evet, sıkılmak nasıl bir duygu ya? Ben çok sıkılıyorum.
Ben de gerçekten aşırı aşırı sıkılıyorum. Normalde gezmeyi çok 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 seven bir insanım ben. Ama bizim sağlığımız için evde kalmamız çok önemli.
Evet arkadaşlar.
O yüzden ben evde duruyorsam herkes durur arkadaş.
Kimse de duramam demesin.
Aynen öyle.
Sanki biraz yamuk sürdün Senacığım.
Astigmatım var ya.
<laughs> Anlıyorum seni.
<laughs> Beceriksiz değilim asla.
Neyse tamam, teşekkür ederim. Çok güzel oldu.
Tamam.
Ellerine sağlık. Şimdi sıra bende sanırım. Ne yapacağız Senacığım? Bir permatiğimiz var elimizde. Saçların arkasına, yanlarına, kırıklarını almak için kat gibi bir şey atacağız.
Evet. Güvenmeli miyim?
Hadi bakalım. Ben biliyorsun.
Sen bu işi biliyorsun.
Biliyorsun. <laughs> Yeteneğim çok fazla.
O zaman Bismillah! Hadi bakalım.
Hadi namaz kalk da namazda çık. <laughs>
Yaşasın elitizm.
Hadi gel. <clears throat> Şimdi Allah'ım saça bak. Çok kötü şu anda.
Hamile kadının saçı el uzatırmış.
Öyle mi diyorsun? O zaman <laughs> full time uzayacak seni, hiç merak etme canım.
Ben dedim şu an. <laughs>
Bayağı bir yanmış arkadaşlar.
Yağını aldım. Gerçekten çok memnun kaldım. Benim bu kütür gibi saçlarımı yumuşacık yapıyor.
Evet ya, o dediğin şey neydi? O da çok iyi. Baksana saçlarını düzleştirmiş bayağı, keratinli.
Bir de bir
Bir dakika arkadaşlar. Bir keratin go.
Aynen. 30 lira civarı bir Trendyol'dan aldım bunu.
Ben de alayım ya.
Keratin botoksu kendiniz yapabiliyorsunuz. İğrenç bir kokusu var, katılıyorum.
Keratin genelde öyle oluyor.
Evet. Burna ve göze gerçekten bir 5 dakika çok acı veriyor.
Evet.
Ama saçlarımda hiçbir düzleştirme işlemi yok bugün. Yaptım. Bir gün beklettim, yıkadım. 10 numara.
Yavrum çok dikkatli olmak lazım ya. O evde de biraz riskli oluyor açıkçası.
Tabii, evet.
Dediğin gibi insan yanıyor.
Ben kız kardeşimle yaptım ama tek başına yapılacak bir şey değil. Çünkü arkasını kurutamazsan kuruttuğun yeri düzleştirirsin.
Aynen. Aynen.
Saçın yanma riski çok çok yüksek.
Aynen aynen. Ya kuaför de işte ne kadar para alıyor?
150 lira.
100, 150 İstanbul'da 500 orijinal diyor.
Evet.
Keratin orijinal yaptırmak istersen.
Ve keratin 30 lira arkadaşlar. Yaptığım bu keratin botoks 30 liraya satılan bir şey.
E bir gün onu da deneyelim.
Deneyelim.
Deneyelim de bana zararı olur mu Sena ya?
Sana zararı olur. Kokusu çok yoğun.
Kokusu çok kötü değil mi?
Evet. Ben bebişlere o kokuyu koklatmak istemiyorum.
Yok zaten boya işinden de uzak kaldım. Yoksa saçlarını falan boyardık, güzelce şey yapardık da.
Hı hı.
Aa, gerçi sen boyatma artık saçlarını.
Yok.
Vallahi bak.
Şu anki hali iyi.
İyi iyi, gayet güzel, rengini falan değiştirmiyor.
Uzasın tekrar sarı.
<laughs> Sarıdan vazgeçmiyoruz.
Evet. Bu ara param yoktu, o yüzden sarı yaptıramadım. <laughs> Korona çok kötü vurdu.
Sarıyı daha deneme bak, saçların biraz kendine gelsin. Daha demin ne konuştuk? Deneme sarıyı. Tam sarı yakışıyordu ama sen mahvettin. Gidip 500 lira bayıldın.
Evet.
Yaptın.
500 lira bir bayıldım.
He.
300 lira bir bayıldım. 2...
Tamam yavrum bayıldım, bari tadını çıkar sarının, anladın mı?
Çıkarmadım.
Bak bana. <laughs> Çıkartıyorum.
<laughs> 500 lira verdim, bir sene kullanıyor.
<laughs> Kullanıyorum.
Diplerine bakın. <laughs>
Kullanıyorum. O gebelikten ya. Yoksa biliyorsun.
Tabii canım, biliyorum. Bakımlı bir kere.
Sen hemen 2 hafta sonrasına rengini çevirdin.
Evet, maalesef öyle bir hata yaptım. Ben biraz böyle şeyim arkadaşlar. Sürekli yenilikçiyim.
Gel. Evet.
Gördüğünüz gibi tabii oradan yansıyor mu bilmiyorum ama bayağı bir yanık var. Üstünden de kestik. Evet. Keselim, saç bırakmayalım kafada.
<laughs>
<laughs> Dermişim.
Kırıklardan arınıyoruz.
Evet. Ama gerçekten bu sistem çok iyi ya. Şey olsaydı, makas olsaydı kesinlikle makas izi kalırdı.
Evet.
Şöyle şöyle aralara zaten. Hem kabarıklığını da alır. Bu şekilde yapalım.
Tamam, korkuyorum, çok yapma.
Tamam tamam. Korkulacak bir şey yok anneciğim. Şöyle dur bakayım. Bak şu kısımdan.
Of of of. Sena.
Çok alma.
Hı hı. Korkma annem, acımayacak, almayacağım.
Korkuyorum.
Tamam.
Sanki ilk defa mı yapıyoruz? Sen de biliyorsun.
Biliyorum.
Ütüyle saç düzleştiriyordu kız.
<laughs> Ay evet.
Dur bakayım şu tarafında. Tamam. Bence bu kadar yeterli. Şimdi senin üstünü değiştirmen gerekecek. Sana bir şey diyeyim mi? Çünkü sırtın çok kötü.
Bundan sonra diye.
Felaket. Saçları kestik, makyajı yaptık.
Bu kadar mı? Bu kadar mı?
Aynen sırtında çok var ya. <laughs> Annem görmesin. Gerçi kendimizi fazla tanıtamadık ama görüyorsunuz muhabbet arasında o nasıl bir insan, ben nasıl bir insanım, birbirimizi nasıl değerlendiriyoruz ya da değerlendirdik, ne kadar değerlendirebildik bilmiyorum ama bir şeyler yaptık herhalde.
Evet yaptık ve güzel oldu.
Değil mi? Aynen iyi oldu ya.
Evet.
Evet. O zaman ne yapalım? Kapanışa geçelim mi?
Evet geçelim.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Böyle videolar gelsin istiyorsanız yorumlara yazın. Hepinizi çok öpüyoruz.
Like like like. Bye bye.
Bye bye. See you later. <laughs>